Çelenk sunulması.
Gel, gel Mesut. Gel kardeşim. Yavaş.
Şimdi sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz hatıraları adına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. İstiklal Marşı. İstiklal Marşı. Tekirdağ Barosu Başkanı Sayın Avukat Egemen Gürcü'nün açılış konuşmasını yapması için kürsüye davet ediyorum.
Can gel buraya.
Çok değerli önceki dönem baro başkanlarım, çok kıymetli meslektaşlarım, saygıdeğer katılımcılar ve kıymetli basın mensupları. Sizleri Tekirdağ Barosu adına saygı ve sevgiyle selamlıyor, tüm meslektaşlarımın beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum. altmış altı yıllık kurum tarihinde baromuza kayıtlı olarak görev yapmış ve ebediyete intikal etmiş baro başkanlarımız başta olmak üzere tüm meslektaşlarımızı rahmetle anıyor, aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Bugün burada Avukatlar Günü'nü kutlamak, kutlamak ve avukatlık mesleğinin önemini vurgulamak için bir araya geldik. Her yıl beş Nisan'da avukatların katkılarını ve çabalarını anmak için bu özel günü kutluyoruz. Avukatlık mesleği, adaletin sağlanması ve hukukun üstünlüğünün korunması için kritik bir rol oynamaktadır. Demokratik toplumun temel direği adalet, adalete erişimin güvencesi ise avukattır. Avukat yalnızca müvekkilinin değil, savunma hakkının temsilcisi ve hak savunucusudur. Avukat olmadan adil bir yargılanma olmaz. Adil yargılanma olmadan toplumsal barış ve güven tesis edilemez. Hukukun üstünlüğü korunamaz. Savunma hakkının güvencesi olan avukat, hukuk devletinin hayata geçirilmesini sağlar. Bizler yüklendiğimiz bu onurlu görevi kutsallığına yakışır bir şekilde özen, doğruluk ve onurla yerine getirmenin çabası içerisindeyiz. Adalete erişim hakkı için güçlü avukat, güçlü avukat için güçlü baro gerekir. Yurttaşın haklarının savunucusu avukat, avukatın savunucusu barodur. Baro yalnızca meslek örgütü değil, yurttaşların başta adil yargılanma olmak üzere hak ve özgürlüklerin takip, takipçisidir. Baro ve avukat zayıf düşerse bundan en büyük zararı yurttaşlar ve maalesef hukuk düzeni görür. Bunu dile getirmek için bugüne kadar hep güçlü baro, güçlü avukat, herkes için adalet, adalet için avukat dedik. Ancak ülkemizde avukatların sosyoekonomik sorunları her geçen gün arttı. Mesleğimizin ve baroların ekonomik sürdürülebilirliği tarihimizin en alt düzeyine inmiş durumdadır. Yalnızca ekonomik değil, aynı zamanda hukuki ve fiziki şiddete de karşı karşıyayız. Avukatlar müvekkiliyle özdeşleştiriliyor, yargılanıyor, darp ediliyor, yaralanıyor ve hatta öldürülüyor. Bugün avukat içinde adalet diye haykırmak zorunda kalıyoruz. Yaşadığımız sorunlar mesleğimizin icrasını imkansız hale getirirken adaletin tesisi önünde de birer engel oluşturmaktadır. Bu bakımdan artık Türkiye'de yargı reformu yanı sıra kapsamlı bir savunma reformunu da ihtiyaç bulunduğu açıktır. Bu reformu Türkiye Cumhuriyeti'nin her biri kanun önünde eşit yurttaşlarının öngörülebilir bir hukuk sisteminde güçlü bir savunma ile var olmasını sağlamak adına gerçekleştirmek zorundayız. beş Nisan Avukatlar Günü'nde mesleğimizin sorunlarının çözümüne yönelik taleplerimizi fırsat bulmuşken, bulmuşken bir kez daha kamuoyunun dikkatine sunuyoruz.
Nitelikli bir hukuk eğitimiyle hem mesleğimizin hem de adalet hizmetlerinin niteliğinin artırılmasını istiyoruz. Yalnızca hukuk mesleklerine giriş sınavı değil, staj sonrasında avukatlık meslek sınavı istiyoruz. Avukata yönelik şiddetin son bulmasını, şiddet faillerinin en ağır yaptırımla cezalandırılmasını istiyoruz. Kamu avukatlarının özlük haklarının kanunla düzenlenmesini istiyoruz. C M K ücret tarifesinin avukatın emek ve mesaisini karşılayacak düzeyde olmasını bekliyoruz. Mesleki faaliyetlerimizin temeli olarak yargı bağımsızlığının tesisini, hukukun üstünlüğü ilkesine uygun hareket, hareket edilmesini istiyoruz. Mesleğimizin itibarının korunmasını istiyoruz. Stajyer avukatlar için hazineden karşılıksız bir ücret istiyoruz. Adli yardım ödeneklerinin artırılmasını istiyoruz. Başta C M K ve adli yardım ödemelerinde olmak üzere avukatlık hizmetleri için K D V indirimi istiyoruz. Avukatlık mesleğinin iş alanlarının daraltılmasının önüne geçilmesini istiyoruz. Kişisel verilerin korunması ve benzeri gerekçelerle mesleki faaliyetlerimizin engellenmemesini istiyoruz. Baroların gelirlerinin artırılmasını, sağlanacak hukuki mekanizmaların hayata geçirilmesini bekliyoruz. Bağlı çalışan avukatların hukuki statülerinin güvence altına alınmasını istiyoruz. Huk-, avukatın tekel hakkını olduğu kadar yurttaşın adil, adil yargılanma hakkını da ihlal eden hukuka aykırı faaliyetlerin sona ver, son verdirilmesini istiyoruz. Yargının kurucu unsurları arasında eşitlik, savunma makamı için adil bir temsil gücü istiyoruz. Türkiye'nin seksen bir ilinde yüz doksan bin avukatın kayıtlı olduğu meslek örgütleri olarak avukat için adaletin sağlanmadığı bir beş Nisan Avukatlar Günü daha geçirmeyi kabul etmiyoruz. Yurttaşların hak arama özgürlüğünün teminatı olan savunmayı temsil eden avukatlar, onların örgütlü gücü barolar ve Türkiye Barolar Birliği olarak yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi günü Ankara'da avukat için de adalet demek, mesleğimizin çözüm bekleyen sorunlarını bir kez daha haykırmak, şiddete ve ekonomik sorunlarımıza karşı meslek onurumuzu ve emeğimizi savunmak için buluşuyoruz. Adalet için sorumluluk yüklenen her avukatla birlikte avukat için de adalet mücadelesinde kararlılıkla ilerleyecek, onurlu meslek mirasımızı geleceğe taşıyacağız. Saygılarımızla.
Tekirdağ Barosu Başkanı Sayın Avukat Egemen Gürcün'e konuşması için teşekkür ederiz. beş Nisan Avukatlar Günü Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreni sona ermiştir. Törene katıldığınız için teşekkürler.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Evet, bir aile fotoğrafı çektirelim arkadaşlar, meslektaşlarım.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Bir aile fotoğrafı alalım hep beraber. Mesafelerimizi buyursunlar.
Evet. Ne var? Canlı yayındayız oğlum, bırak konuşma, oğlum, konuşma, işaret et. Allah Allah. Murat. Geldim abicim. Başsavcıları. Hadi buraya bak. Hadi bırakma, bırakma muhabbet. Evet. <laughs> Ne yapıyorsun?
Versin abi. Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Kutlu olsun.
Teşekkür ederim abi.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. İyi günler, iyi günler efendim. İyi günler, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.